Iron Grasp ve Agitation sayesinde böyle çok wiggle'layamayacaklar. İşte daha uzun mesafe yürüyebileceğiz. Rahat rahat istediğimiz hook'a asabileceğiz. İstediğimiz hook'a asmamız noktasında da Scourge Hook devreye giriyor. Yani Scourge Hook uzakta bile olsa artık tercih edebileceğiz. Son olarak son perk'ümüz de Starstruck. Bol bol omuzumuzda e, biri varken gezeceğimiz için çok geniş bir alana şey yayabiliriz. Exposed. Aman da aman da nereler buralar. Boom. Hello. Guys. Where are you going? I'm the good guy. E sıçtın. Ne haber? Ben şimdi çok uzun yürüyeceğiz sandım. Ama Scourge Hook çok yakında. Çok uzun yürümeyeceğiz. Boom. Boom. <laughs> Çok sevdim bu build'ı. Eee bütün hooklar yakında ama böyle olmaz ki. Yürüyecektik biz. Burada bir oluşum mu var? Kaç kişisiniz siz? Ne yaptınız? Ne ettiniz ya? Hacı dayı. Ha? Ne diyorsun? Dillendiniz mi siz beş kişi? Güzel mi oldunuz? Ha? Gitmedin mi sen? Olmadı, tutturamadın mı? Tutturamadın, sıçtın mı şu an? Ya bakalım Starstruck, seni şöyle bir uzaktaki Scourge Hook'a götüreyim. Buralara buralara gezdireyim seni gel. Gen yapamazsınız böyle giderse, biliyorsun değil mi? Yapmayın, yapmayın, yapmayın gençler. Üf. <laughs> Çok pis bir build yapmışız ya. Gel uzaktaki Scourge'e gidelim. Herkes görsün senin nasıl bir Starstruck sahibi olduğunu. E seni daha önce asmış mıydım? Astıysam bir anlamı yok. Asmışım. Yalnızca seveceğim. Gel buraya. Gel <laughs> buraya. Nasıl eğleniyorum. Aman. Aman. Yapma. Yapma öyle şeyler. Elinde kaset varken asılma. Ben bu çocuğu da daha önce astım galiba. Asmamışım. Süper. Ne yaptınız? Nereye gittiniz bakayım? Çok inandırıcı oldu o hareket. Çok iyi oldu. Çok daha iyi, güzel oldu. Tamam mı? Ay sen Starstruck falan mısın? Ay sen sıçtın mı şu an? Dur bakayım. Sıçmış gibi bir halin var. Yok. O zaman bir daha. Bence yapma öyle şeyler. Aa, erken palet. En sevdiğim. Ne yapacaksın?
Nereye gidiyoruz? Okey. Hello. Hello. Yapma. Yapma. Yapma, öldün. Öldün. Ölürsün. İyi yaptınız. Neler yaptınız bakayım. Uf. Annem. Annem. Neler oldu sana? Seni astılar mı ya? Kenara köşeye. Ha, biri mi var burada? Yok. Geldim. Kaçın. Kaç. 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 Geliyorum. Hiç beklemedin bunu ama buradan geldim. Bak şimdi de buradayım. Yes. Adrenalin. Orada palet yok bebeğim. E, sıçtın mı sen şimdi? Bu arkadaş öldü. Şimdi buradaki arkadaş nerede? Hello. Bu arkadaş da öldü. Diğer kapıda mısınız ulan? Şöyle bir diğer kapıya da atlayalım. Burada da televizyonumuz var ha, en sevdiğim. Sine beş falan çekiyor burada. Kaçamazsın. I got you bro. Olmadı. Oldu kız. Oldu kız. Aferin. <laughs> Çok eğlendim ya. <laughs> Şimdi tatlılığına bak amcası. Amcan pipini yesin senin. Neredeler?
Okay, let's play.
Bir. Bir. Gel buraya. Şu bir. Gel bakayım.
That's what you get when you play with dolls.
Okey. Bence toparlarız. Bence eğleneceğiz şimdi. Sana geliyorum. Palet yok mu?
Çocuğum sattın kızı burada. Bakayım bu var. Barbecue'dan kimseyi göremedim. Şu gen biraz sıkıntı oldu. Gel buraya. Dur tahmin edeyim, sağa gideceksin. Hehe. Gel buraya. Where you going? I'm the good guy. Şimdi de diğer tarafıma koşacağız. Bana bunu mu layık gördün?
Why is everyone hiding?
Okay.
I just want to play.
I just wanna play. Gen'i bitirmeyin. Bitirmeyin o gen'i. Geldim. Ah fuck. Salak ne güzel dedarlı attın öyle. Uzatma. Gel buraya. Çok eğleneceğiz. Ha böyle gen olan yerlere git olur mu? Gen olan yerlere git bir tanem. Bebeğim. Seni görüyorum. Bence sen beni görmüyorsun şu an. Yes. Kaç. Geldim. Geldim annem. Güzel. Aynı yerde aynı hatayı bir insan iki kez yapar mı ya? <laughs> Altına sıçmıştır eminim. <laughs> Time to pop. Seni salak çocuk. Olur. Yapma. Palete gitme. Yapma. Biliyorsun başına gelecekleri. Sen ta orada ne yapıyor olabilirsin? Ha, ikisi de orada. Daha da kötü. Oğlum orada gen bile yok lan.
Varoluşsal problemler mi yaşıyorsun oğlum? Bu nasıl bir hareketti ya?
Just die.
Yap hadi. Yap tamam hadi yap. Cin cin cırın cin.